Üzere karakola götürdü.
İsrail'in Mavi Marmara saldırısı ile ilgili davanın görülmesine İstanbul'da devam edildi. Mahkemeye sunulan keşif raporunda gemideki tüm yaralama ve ölümlerin kasten öldürme amacıyla yapıldığı belirtildi. Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda düzenlenen saldırıya ilişkin aralarında dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı Azkazi'nin de yer aldığı 4 sanığın yargılanmasına devam edildi. İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada Mavi Marmara gemisinde yapılan keşifle ilgili bilirkişi raporu mahkemeye sunuldu. Bilirkişi raporunda önemli ayrıntılara yer verildi. Gemideki saldırıyla meydana gelen tüm yaralama ve ölümlerin bilinçli ve isabet alınarak yapılan atışlarla gerçekleştiği, atışların hedef gözetilerek ve öldürme amacıyla yapıldığı belirtildi. 11 kişinin hayatını kaybettiği Mavi Marmara saldırısında sanıklar hakkında 9 kez ağırlaştırılmış müebbet ve 18.032'şer yıla kadar hapis cezası isteniyor.